Merhaba arkadaşlar. EMRGamingTR'ye hoş geldiniz. Bu FPS testimizde Project Cars 3 oyununun FPS testini yapacağız. Project Cars 3 oyunu 2 hafta önce çıktı. 28 Ağustos'ta. Benim video yüklediğim tarih farklı olabilir. Bir ay da geçmiş olabilir. Ondan dolayı onu söyleyeyim. Oyunun en son ayarlarda. Oyuna geçelim. Oyunda istediğimiz arabayı süremiyoruz. Belli bir seviyeye geldikten sonra arabalara binebiliyoruz. Önceki oyunda Project Cars 2'de, oyunun bir önceki sürümünde istediğimize binebiliyorduk. Bunlara binemiyoruz herhalde. Tam bilemiyorum. Çok da fazla oynamadım oyunu. Bende Mazda var. Modelini bilmiyorum arabanın. Onu süreceğim. İki farklı yerde. Bir gece bir de gündüz FPS testi yapacağım. Oyuna geçelim. Bilgisayarın özellikleri 1650 Ti 4 GB ekran kartı, 16 GB RAM, i7 10. nesil işlemci var. Başka da diğer özelliklerini çok fazla bilmiyorum. Kanalımda farklı oyunların da FPS testleri var. Sağ üst köşeden oynatma listesine ulaşabilirsiniz. Oyun biraz yavaş açılıyor. Oyunun ben grafik kalitelerini çok fazla beğenmedim. Forza Horizon 4 daha güzel bence. Forza Horizon 4 2 yıl önce çıkan bir oyun olmasına rağmen günümüzde hala en popüler araba oyunu bence. Bu bölüm herhalde süreli bir bölüm. Önceki oynadığım yarışlarda başka arabalar da vardı. Freni ben yapmıyorum. Kendisi otomatikman fren yapıyor. Arabayı gidişten açalım. Oyun 50 GB. Depolama olarak 50 GB yer kaplıyor.
Kask içinden gösteriyor. Başka bir bölüme geçeceğim birazdan. Gece açtığım zaman mesela gece bir bölüm açayım. Başka bir yarış açayım gece olan. FPS testi daha düşük oluyor. 45 civarı falan oluyor. Geçelim buraları. Bu oyunu oynamayacağım mesela. FPS testini yaptıktan sonra kaldıracağım. Beğenmedim çünkü. Belki siz beğenmişsinizdir. Kişiye göre değişebilir. Burası neresi? Tokyo mu? FPS testini yapmamı istediğiniz oyunlar varsa yorumlara yazabilirsiniz. Eğer bulabilirsem oyunu crackli versiyonunu yüklerim. Yapmaya çalışırım. Vaktim olursa. Çin'miş. Çin'deymişiz. 34'a kadar düştü FPS'lerde. Dediğim gibi gece bir bölüm açınca oyunda FPS düşüyor. Işıklandırma var etrafta. Havayı geçti bizi. Bizim araba çok yavaş. Çok iyi değil ya. Arkada Mercedes var herhalde. Tam göremiyorum. Çok yavaşlıyor. Ben hiç yavaşlatmıyorum o arabayı. Ayarları tam bilmiyorum, yapmadım. Araba kendiliğinden çok yavaşlıyor. Hani bu kadar yavaşlamasına gerek yok burada. Dursa duracak yani. Elinde olsa. Gaza basmasam duracak.
Çarptık. Herhangi bir kasma yaşanmıyor oyun oynarken. Güzel oynayabiliyoruz. Kötü çarptık ama. Araba yamuldu. Biraz içeriden sürelim. Geçebilecek miyiz? Üçü de aynı araba. Ama güçlendirilmiş olabilir öndekiler.
Last lap, mate. Push hard. Try and take another position before the checkered flag.
Çarpıyor ya. Su bir tık yana. Bir şeyler oldu orada. Kastan sürelim. Beyaz bir şey yanıp sönüyor. Araba iyice bozuldu herhalde. Ya ben süremiyorum ya da arabada sıkıntı var. Ben süremiyorum büyük ihtimal. Vites atma falan var oyunda, güzel. Bundan sonra Watch Dogs diye bir oyun vardı herhalde. Epic Games'te ücretsiz olmuş, onun FPS testini yapacağım. Ona da bir bakalım. Kaç FPS verecek. Benim video yayınladığım tarihte büyük ihtimal ücretsiz olmayacak. Ben videoları geç yayınlıyorum. Stok yapıyorum videoları. Biriktirip biriktirip yüklüyorum. Ondan dolayı fazla ilgilenemiyorum YouTube'da. Yorumlara cevap veriyorum arada bir. Bir yarıştan sonra zaten kaldırırım büyük ihtimal oyunu. Çünkü sevmedim. Güzel değil oyun.
Yarış bitti. Video buraya kadardı. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim.